Merhabalar. Evet, 6. dersimizin özetini atıyorum. 6 ve 7'nin özetini atıyorum. Geçen haftanın dersiydi bu. To'ların kullanımını öğrenmiştik. For'dan bahsetmiştik. Özetini birlikte hatırlayalım. Want, I want to come. Birinci to'muzun ilk dersten itibaren iki tane eylemi birbirine bağlamak için olduğunu öğrenmiştik. Yani Türkçe'de gelmek isterim dediğinizde her zaman dediğim gibi sondaki sizin asıl fiilinizdi. Cümleyi bitirdiğimiz eylem bizim İngilizce'de öznenin yanında kullanacağımız eylemdir. Gelmek isterim. I want to come olarak bağlıyorduk ikinci fiilimizi, değil mi? Yapmak istediğiniz eylemi I want come diyemiyorsunuz. I want to come diyorduk. Fakat bu to'nun hiçbir anlamı yoktu, nötrdü. Sadece yapısal olarak iki eylemi, iki fiili birbirine bağlamak için kullanıyorduk. Fakat bu to'dan başka to'lar da görüyorsunuz. Şimdi onları tekrar görelim. I want to come to İzmir dediğinizde artık buradaki to'nun EA yönelme to'su olduğunu öğrendik. İzmir'e. Bakın biz Türkçe'de ekleri sona koyuyoruz ama İngilizce'de önüne geliyor. Yani burada gördüğünüz to EA eki fakat Türkçe'de olduğu gibi sona değil önüne ekleniyor. I want to come to İzmir. İzmir'e gelmek isterim. Şimdi bir tane daha to gelecek. Bakalım o neydi? I want to come to İzmir. İzmir'e gelmek isterim. Bu to'muz da içinde. Ne için? To see you. Seni görmek için. Gördünüz mü? Buradaki sonuncu öğrendiğimiz to da içinde, için şeklinde kullanılan to'nun önüne her zaman eylem, fiil gelir demiştik. I want to come to İzmir to see you. Seni görmek için İzmir'e gelirim. Gelmek isterim. Gördüğünüz gibi nasıl yorumlayacağız biz peki bunu teacher? Eğer to'nun önüne bir yer, bir mekan gelirse, yani isim gelirse onun EA olduğunu anlayacaksınız. Zaten cümlenin gidişatından siz de onu çözersiniz. I want to come, gelmek isterim. Nereye? To İzmir. To İzmir. Fakat önüne bir eylem gelirse için anlamı oluşturacak. I want to come to İzmir. Ne için? Görmek, bakın görmek. Bu bir eylem. To see you. Seni görmek için. Mesela to visit you diyelim. Seni ziyaret etmek için. To visit you. İşte seninle buluşmak için. To meet you. Görmek, buluşmak. Tamam. Diğer için örneklerimize bakalım. Onlar ders çalışır. Onlar ders çalışır. Çalışır. Ne için? Bakın pass geçmek demek.
To pass the exam, sınavı geçmek için. They study, onlar ders çalışır. Ne için? To pass the exam, sınavı geçmek için. Sınavı geçmek için. Yani buradan önüne fiil geldiğinizde de anlamının için olduğunu tahmin etmeye çalışalım. Birinci to nötr. I want to travel, seyahat etmek isterim. Ne için? To see the world, dünyayı görmek için. Tamam. To see the world, dünya. To see the world. I want to travel to see the world. I need to go shopping. Buradaki to'muz şu an nötr. I need to go shopping. I need to go shopping. Alışverişe gitmem lazım. Ne için? To buy, satın almak için. Some milk, biraz süt. To buy some milk. Gördünüz mü? Yine burada için anlamında kullandık. Hiçbirinde yönelme yok. Yani to İzmir şeklinde bir kullanım yok bu şimdiye kadar örneklerimde. İçin şeklinde kullandım. Sarı işaretlediklerim nötr. Yani iki fiili sadece birbirine yan yana kullanabilmem için gerekiyor. I need to go shopping. Alışverişe gitmem lazım. Gerek. To buy some milk. Eğer daha önceki yapıları hatırlayın. Eğer you getirirsek şuraya, buradaki fiilden sonra senin gitmene ihtiyacım var anlamı katıyorduk, değil mi? I need you to go shopping. I need you. Senin gitmen lazım diyor. I need you to go shopping to buy some milk. O zaman ne oluyor anlam? Senin gitmen lazım biraz süt almak içine çevriliyor. Çeşitli versiyonlar görün diye bunu da yazmak istedim tekrar. I need you to go shopping to buy some milk. Evet. I want to travel. I want to travel. Seyahat etmek isterim ben. I want to travel. Ne için? To see the world. Yine onu yazmışız, pardon. Dünyayı görmek için dedik. I wake up early. Erken uyanırım. Early, erken, erken demek. Uyanırım. I wake up early. Ne için? To catch the bus. Catch yakalamak demek. Otobüs. To catch the bus. Otobüsü yakalamak için. I wake up early to catch the bus. Demek ki buradaki to'muz, ilk to'muz neymiş? İki fiili birbirine bağlamak için olan, daha sonrası bir amaç, bir şey yaptığımızı söylemek için to see the world. Diğeri de yönelme to'su İzmir'e, to İzmir'de dediğimiz gibi. Bakalım örneklerimize. To İzmir, İzmir'e. To school, okula. To cinema, sinemaya. To hospital, hastaneye. Bakın biz eki sona takıyoruz ama İngilizce'de nereye takılıyordu? Önüne takılıyordu demiştik.
Evet, bu şekilde 3 tane to'nun kullanımına hakim olmaya çalışalım, yorumlamaya çalışalım. Bir de yine geçen hafta for göstermiştim. O da için demekti. Peki onu ne zaman kullanıyoruz ve ne farkı var to'dan? I need help. Yardıma ihtiyacım var. For my birthday party. Doğum günü partim için. For da için demek ama burada to kullanmıyorum. Neden? Çünkü for isimlerle kullanılıyor. To'dan sonra fiil ve eylem geliyor demiştik. Ama for'un sonrasında isim getiriyorsunuz. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Çok Türkçeden İngilizceye aktarım yaparken eylem ve ismin ne olduğuna çok hakim olmanız lazım. Her zaman söylüyorum. Fiil ve eylem dediğim şeye mekmak takarak bulabilirsiniz. Tamam. Mesela doğum günü parti. Burada bir fiil yok. O yüzden ne kullanmalıyım? For kullanmalıyım. I need help. Yardıma ihtiyacım var. I need help for my birthday party. To my birthday party olmaz. Çünkü fiil yok. To fiille kullanılıyor. I need money. Paraya ihtiyacım var. For that dress. Şu elbise için. Gördünüz mü? Yine burada eylem yok. Mekmak takarak kontrol edin. Elbisemek gibi bir şey eylemimiz yoktur. O yüzden ne oluyor? Bu bir isim olduğu için ne olacak? For ile kullanıyoruz. I need money. Paraya ihtiyacım var. Bana para lazım. Ne için? For that dress. Şuradaki elbise için. Evet. Please give me some milk. Lütfen ver bana. Me'yi hatırlayın. Fiilden sonra gelen zamir. Bana. Please give me some milk. Süt ver bana. Ne için? For the cake. Kek için. Gördünüz mü? To the cake diye bir şey olmaz. Kek burada isim olduğu için for'la kullandım. For the cake. Kek için. Kek için. Sonra bir de for'un kişilerle kullanımına çalıştık. Ne dedik? For'dan sonra gelen kişiler I, you, we, they şeklinde olmaz. Değil mi? I, you, we, they, he, she, it'i for'dan sonra getiremiyoruz dedik. This pen is for you. Senin için. This book is for him. Erkek, onun için. This book is for her. Kız için demek. For them, onlar için. For us, bizim için. For it, yine cinsiyeti olmayan, onun için demek. Niyeydi? Çünkü fiilden sonra, bakın burada yardımcı fiilimiz var. Asıl hareketli fiilimiz yok. Bu cümle eylem içermediğinden dolayı ne yaptık? Yardımcı fiili çağırdık, is'i çağırdık ve öznenin yanına ne taktık? Yardımcı fiilimizi getirdik. O yüzden bunlar da fiil sayılıyordu. Fiilin bu tarafı neydi?
Bu zamirlerle kullanılıyordu. Yine lütfen geriye dönük videoları da sürekli açıp izleyelim. Unutmamak adına. Neydi bunlar? For'dan sonra da kullanabildiğimiz zamirlerdi. For you senin için, for him, for her, for them, for us ve for it. Tamam, bu şekilde kullanıyorduk. For ve to'nun farkını da o şekilde gördük. Mesela what do you need for the holiday? Evet. What do you need? Ne lazım sana? For the holiday. Tatil için ne lazım? To the holiday olmaz. Tamam. To'yu ne zaman kullanıyorduk? Eylemlerle. Mesela I need ticket. Bana bilet lazım. Ne için? To travel. Şimdi travel seyahat etmek. Seyahat etmek. Bakın bu bir fiil. O yüzden ne yapıyorum? Önüne to getiriyorum. Buna da for getiremem. Tamam. For isimlerle to eylemlerle kullanılması gerekiyor. Yine bu şekilde genel bir tekrarımızı yapmış olduk. Geçen haftaya dair. Şimdi birazdan da bu dersi çekeceğim. Unutmayalım. For you, for him, for her, for them, for us ve for it. Senin için, onun için erkek, onun için kız, onlar için for them, bizim için for us. Mesela birisini çağırıyorsunuz. Please, bizim için gel. Come for us. Ya bu şekilde eylemden sonra kullanılan kişilerin de tekrar hatırlamamız lazım. Bu şekilde kullanıldıklarını.